Arkadaşlar şu anda bakın Somuncu Baba Türbesi'ne üst yoldan aşağı doğru iniyoruz. Burada 88 basamaklı aşağı iniyoruz arkadaşlar. Evet, şurada yeni yapılan camimiz var. Gördüğünüz gibi. Somuncu Baba'nın avlusu da burada arkadaşlar. Bahçesi güllerle donatılı. Çok güzel bir yer. Manevi huzur. Yazın burası tabii binlerce kişi ziyaret ediyor. Şu anda artık Eylül'ün 24-23 olduğu için sakin ve sessiz. Gördüğünüz gibi Somuncu Baba Türbesi de karşıda. Yeni yapılan cami. Muhteşem bir kanyon var ileride, görüyorsunuz arkadaşlar. Burası da Somuncu Baba Türbesi'nin avlusu şu anda gördüğünüz gibi. Biraz daha iniyoruz. Şöyle. Hemen giriş kapısında şurada. Şurada giriş kapısını göreceksiniz şimdi. Evet, buradan tekerlekli sandalye giriş yeri. Burası da evet, Külliyenin Somuncu Baba'nın giriş yerini gördünüz arkadaşlar. Bu şekilde de Bedesten Çarşısı da bu tarafta. Gördüğünüz gibi Tohma Çayı da burada. Evet, Tohma Kanyonu'na giden yol da burası ve Tohma Çayı burada. Tekrar görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler.